Telefon Terbiyecisi kanalından herkese selamlar. Bu videomuzda Huawei Honor 9 Lite kodu LLD-131 olan telefonun ekran değişimini yapacağız. Arka kapağı sökmekle başlıyoruz. Arka kapağa biraz ısı vereceğiz. Isı verelim ki kapak yerinden rahat sökülsün. Telefon çıkış tarihi Aralık 2018. Android sürümü 8.0. Telefona güncelleme yaparsanız Android sürümünü 9'a kadar yükseltebiliyorsunuz. Telefon orta sınıf segmentinde bir telefon arkadaşlar. Öyle mükemmel bir telefon değil. Performanslı bir telefon değil. Orta sınıf bir telefon. Kapağı söktük. Arkadaşlar, telefonda kullanılan batarya 3000 miliamperlik batarya kullanılmış. Yani 3 amperlik batarya. Batarya kapasitesi yüksek. Batarya fena değil. Telefonda toplamda 4 kamera bulunmakta. 2 tanesi ön, 2 tanesi arkada olmak üzere toplamda 4 kamera bulunmakta. Arka kamera 13 megapiksellik bir kamera yerleştirilmiş. Hemen yanındaki ise 2 megapiksellik derinlik algısı oluşturucu bir kamera yerleştirilmiş. Bu kameraların özellikleri portre modu, autofocus, HDR, panorama, otomatik odaklama, sesli komut, zamanlayıcı gibi özellikler bulunmakta. Bu kameralarla 1080p yani Full HD 30 FPS çözünürlüğünde Full HD videolar çekebiliyoruz. Öndeki kameralar da aynı özelliklere sahip. Onlar da 13 megapiksel ve 1080p Full HD videolar çekebiliyoruz. Yani ön ve arka kameranın özellikleri aynı arkadaşlar.
Telefon şarj şekli micro USB. Telefonda OTG özelliği var. OTG özelliğinin olması güzel. Telefonda hızlı şarj yok. Kablosuz şarj yok. Değiş tokuş batarya yok. Batarya telefonun içine gömülü bir şekilde gördüğünüz gibi zaten. Telefonda NFC var. Bluetooth versiyonu 4.2 kullanılmış. Kızılötesi yok. Radyosu var. Telefonun suya ve toza karşı dayanıklılığı yok. Sudan, tozdan uzak tutalım telefonumuzu. Telefonda kullanılan sensörler pusula, yakınlık sensörü, ortam ışığı sensörü, ivme ölçer gibi sensör özellikleri bulunmakta. Telefonda kullanılan chipset yani Yonga seti Kirin 659. 8 çekirdekli bir işlemciye sahip. Ana işlemci 4 çekirdekli 2.36 GHz'ında ARM Cortex A53 kullanılmış. Birinci yardımcı işlemcisi ise 4 çekirdekli 1.7 GHz hızında ARM Cortex A53 kullanılmış. Batarya çıkartıyoruz yerinden. Grafik işlemcisi arkadaşlar Mali T830 MP2 kullanılmış. Telefon RAM'i ise 3 ve 4 olmak üzere iki farklı seçenekleri var. Yani isteyen 3 GB alabilir, isteyen 4 GB RAM alabiliyor. Telefon depolama alanı yani telefon kendi hafızası 32 ve 64 GB olmak üzere iki farklı modeli piyasada bulunmakta. Telefon 256 GB'a kadar hafıza kartı desteği vermekte. Yani depolama alanının yetmediği durumlarda hafıza kartı takarak depolama alanı yükseltebiliyoruz.
Telefonda kullanılan ekran 1080'e 2160 çözünürlüğünde multi-touch kapasitif 5.65 inçlik LCD bir ekran kullanılmış. Ekranın telefona yapışması için şöyle özel silikon tarzında bir yapıştırıcımız var. Onu süreceğiz. Şimdi ekranın yerine oturtuyoruz. Piksel yoğunluğu, yani inç başına düşen piksel sayısı 427 ppi. 427 ppi olması güzel. Ekranın net ve canlı, parlak olacağını anlamına geliyor. Ekran yenileme hızı ise 60 Hz. 60 Hz birçok telefonda standart halde artık arkadaşlar. Yani yeni modeller farklı. Yeni modeller 75 Hz'e kadar değişen yeni modellerde çıkmakta. 75 Hz'e kadar.
Evet, daha önceki video.
Evet.
Ha, ben şu an aynı şey ya. Dedim
Telefonda parmak izi okuyucu var.
ama o değil olur ha. Gösterme. Adamlar burada.
Hatta söylemiyor. Başka bir şey söylüyor.
Ne ki başka?
Şu arkası kırılmıştı ya.
Şu kapak.
Evet.
Onu.
Ben onu bir şey yapın demedim.
Düğmeler çalışıyor mu? Şey yaptın mı?
Yaptım onlardan.
Yan düğmeler alt.
Temizledin mi? Şey büyütüyor.
Evet. Ama önemsiz benim için. Bunlar eski Türk telefon gibi. Ya Türk telefon gibi. Baba. Video izlemek için de ben şu an önemsiz.
Eğer sizin telefonunuzda sağlam, sağlıklı bir telefon yapması gereken işlemleri yapamıyorsa, ekran kırıksa, dokunmatik kırıksa, telefon hiç çalışmıyorsa, sesiniz karşıya gidip gelmiyorsa, şebeke çekmiyorsa, telefonunuz şarj almıyorsa, şarja az gidiyorsa, kısacası telefonunuz sağlam, sağlıklı bir telefon yapması gereken işlemleri yapamıyorsa bizimle iletişime geçebilirsiniz. Videomuzu faydalı bulduysanız YouTube kanalımız olan Telefon Terbiyecisi kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Bunun şeyi çok kötü ama. Arkası dönünce cam bunların. Arkası.
Yapar mı?